Merhaba değerli takipçilerimiz. Büyük Usta Saadet Bilgin'in kümesindeyiz. İşi gücü rast gelsin. Rica ettik bize yardımcı ol abi diye. Kırmadı bizi. Sizler için birbirinden üstün kuşlarını tezgahımıza koymak için bizi davet etti, misafir etti. Kuşlarını izledik. Elinden geldiği kadar da bildiği, yıllardır beslediği, bizleri mahcup etmeyecek. Kendisinin zaten şerefi, haysiyeti üst safhada bir abimiz. Bizi mahcup etmeyecek en iyi kuşlarını verdi. Buna inanabilirsiniz. Saadet abi çok teşekkür ederim.
Sana da sözüm vardı diye verdin. Güle güle uçur.
Baş tacısın.
Ben sana veriyorum.
Canımsın. İşin gücün rast gelsin Saadet amcam.
Sağ ol. Sen de sağ ol.
Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Arkadaşlar büyük usta, dev bir usta, böyle insanların hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Kendisinin besleyip hizmet ettiğinden ziyade geriden gelen arkadaşlar da her zaman bir miras bırakacak dev bir ismin kümesinden böyle bir kuş çıkartmak bize nasip oldu. Kendisine sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben de bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Güle güle beslesinler. Ne yapacağız?
Eyvallah Saadet amcam.
Gittiği yerde oynasın eğer oynayacaksa. O şeyi getirmiş ne var?
Kapat. Arkadaşlar Perşembe akşamı saat 21.00'da YouTube'da birbirinden üstün kuşlar, Saadet Bilgin'e ait birbirinden üstün kuşlar arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar kuşlara. Hepsi birbirinden üstün. Perşembe akşamı 21.00'da sizlerin huzurunda olacak arkadaşlar. Böyle dev bir kümesten sizlere kuş çıkartmış olmak benim için de ayrıca bir onur verici. Hepinize şimdiden tüy başı hayrına göre.
Savaş onlar 20'de biri daha.
Tabii ki, tabii ki Saadet amca. Yani ben kümesleri göstermek istemiyorum. Senden de müsaade almadığım için ben arkadaşlara sadece aldık. Aynen, aynen. Teşekkür ettim. Arkadaşlar 21.00'da hepinizi Perşembe günü akşam YouTube'da misafir etmekten onur duyacağım. Şimdiden alanlar tüybaşı hayrını görsün. Kuşlarımızın sayısı, adeti, rengi, başı hepsi bu arkadaşlar. Üçkağıtçılar gibi 10 tane alıp 100 tane satmayacağız arkadaşlar. Aldığımızın sayısı belli. 13 takım kuşumuz var. Büyük ihtimal bunlardan ben bir takımını kendi kümesime ayıracağım. Doğru mu Saadet amca? Üç kağıtçılar gibi diyorum. Üç kağıtçılar gibi diyorum. 10 takım alıp 100 takım satmayacağız. 13 takım diyorum. Kuşumuz var. Tezgaha koyduğumuzda da ne olduğu da belli. Bu 13.
12 mi 13 mü?
13 takım. 13 takım. Perşembe günü hepinizi bekliyorum arkadaşlar.